Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim e, çıtır çıtır güzel bir simit. E, inşallah yaparsınız. E, yapmayı denerseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. E, bekliyorum. Gerçekten de çok güzel bir tarif. Tarifimi övmek için söylemiyorum ama hakikaten çok lezzetli oluyor. E, ve ertesi güne kadar da çıtırlığını koruyabiliyor. Tabii e, bunu muhafaza etmenizle de alakalı. Yaptıktan sonra çok açıkta bırakmamanız gerekiyor. Nemli bir ortamda bırakmamanız gerekiyor. Ee, birazdan yapmaya başlayacağız. Ee, yapmadan önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, malzemeleri şöyle ayırıyorum ben. Şurası hamur malzemesi, şu tarafta üzeri için olan malzemeler. Ee, bu şekilde siz de evinizde ayar yaparsanız kafanız karışmaz. Görsel hafızanız da bunları kaydeder. En azından e, bunların içine, bunların da dışına olacağını e, eğer tarifin malzemelerini unutursanız görsel hafıza size hatırlatacaktır. Ee, çok fazla e, malzemelerin miktarına takılmadan da böyle de yapabilirsiniz. Minik bir tüyo olsun. Sıvıları arkaya dizdim. Katıları da öne dizdim. Kural hep aynı. Önce sıvılarla başlıyoruz. Daha sonra katılarla devam edeceğiz. Unumuz kabımızda her zamanki gibi. E, unumuzun miktarını vermiyorum. Çünkü unumuzu e, elimize yapışıp yapışmadığına göre ayarlayacağız. Yani yumuşaklığına göre ayarlayacağız. Çünkü un markası veremiyorum. Herkes evinde farklı bir un markasıyla yapıyor. Ve başlayalım. E, bu arada benim yorumlarım, benim e, anlatımlarımda çok fazla detay var. Sıkılıyor olabilirsiniz, ileriye sarıyor olabilirsiniz ama eğer çok fazla sararsanız aradaki tüyoları kaçırmış olursunuz ve evde yaparken de benimki neden olmadı gibi olumsuzluklarla karşılaşırsanız e, bunun sebebi dikkatli ve düzenli izlememenizdendir. Eğer buradaki bütün detaylara uyarsanız aynısının olacağını garanti verebilirim. Evet.
Şimdi önce e, sütümüz, suyumuz, bunlar ılık olacak. Şöyle yapın, her zaman pratik yöntem. Sütü direkt kutudan kullandım. Oda sıcaklığında. Suyu ise sıcak su kullandım. Böylece ikisi bir araya gelerek ılık bir ortam oluşturacak arkadaşlar. Yani özellikle ayrı bir cezvede sütü ısıtmanıza gerek yok. Böyle minik e, tüyolarla işinizi hızlandırabilirsiniz. Daha sonra içine şeker ve mayayı da koyarak işleme başlıyoruz. Ve her zamanki gibi derin bir kabı aldım. E, ben bu kaplarda yoğurmayı daha çok seviyorum. Çünkü derin, geniş, geniş alanda yapmak, çalışmak daha kolay. E, öncelikle sıvılarımızı karıştıralım. Her zamanki gibi e, söylemek istiyorum. Toz mayayı suda eritmenize gerek yok. Biz sadece e, bunların iyi eriyebilmesi için, iyi karışabilmesi için bu e, olayı yapıyoruz. E, yani e, maya erisin diye yapıyoruz sadece. Maya daha iyi kabarsın diye yapmıyoruz. Onu sadece yaş mayada yapıyorsunuz. Unutmayın, bazen yanlış bilgiler çok duyuyorum etraftan. İkisini karıştırmıyoruz ve şekeri koyuyorum. Bir tatlı kaşığı şeker. Malzemeleri her zamanki gibi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tel çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Şöyle parmağımla bir kontrol ediyorum. E, tam istenilen sıcaklıkta ılıklık. E, yani e, zaten çaydanlığınızda illaki vardır eğer sabah yapacaksınız bu tarifi ya da akşamüstü. İllaki sıcak suyunuz vardır. İkisini bir arada yapabilirsiniz. Buraları keserek çalışacağım. Evet, şu anda iyice karıştı. E, bu malzemeyi beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Mayamız beş dakika dinlenmedeyken hazır. E, size birkaç tüyo daha vereyim. E, evde yaptığınız tarifler bazen çıtır olmuyor. Çoğu zaman çıtır olmuyor. Ekmeklerde de oluyor bu sanıyorum. E, bununla ilgili yeni bir ekmek videom da var. Onu da yakın zamanda atacağım. E, çünkü e, işin tekniğini e, eksik yapıyor olabilirsiniz. İşin sırrı bir, buharlı fırında pişirmek ekmekleri veya çıtırlık. Yani çıtırlık istiyorsanız buharlı fırında pişirmenizi tavsiye ederim. İki, üzerine muhakkak su spreyi, e, spreyle su sıkmanızı tavsiye ederim. Ekmek veya e, çıtır e, bir simit veya başka bir çıtır bir şey yapmak istiyorsanız üzerine tepsinin en son katına sprey sıkacağız arkadaşlar. Şekil verdikten sonra yapacağız. Üçüncüsü, e, eğer susamlı bir ürün yapacaksanız susamları böyle beyaz kullanmayın arkadaşlar. E, bununla ilgili bir video, da, video daha çekmiştim. Geçmiş videolarda bulabilirsiniz. Susamın rengini nasıl karamelize ediyoruz, nasıl kavuruyoruz. E, hem de hijyenik olarak daha e, uygun, daha temiz olur arkadaşlar. Beyaz kullanmıyorsunuz, unutmayın. Marketten aldığınız susamı bu tarifte uygularsanız görüntü e, hiç hoş olmaz. E, daha e, zıt renkler olur. Biz e, rengini tamamen karamel yapmak istiyoruz. E, un kabımı yanıma aldım. Minik bir küreği de var. Bu da ortalama çay bardağı ebatında. E, ve başlıyorum e, malzemelerin geri kalanlarını eklemeye. Tuzumuz vardı. Bir tatlı kaşığı tuzumuz.
Zeytinyağımız vardı. iki veya üç yemek kaşığı dedim ama ben çok tepeleme olmayan üç yemek kaşığı kullandım arkadaşlar. Suyumuz zaten içinde, sütümüz de zaten içinde ve şöyle son damlasına kadar kullanıyorum ben arkadaşlar. Hiçbir şeyi ziyan etmek istemiyorum. Hiçbir şeyi içinde bırakmayı istemiyorum. Ee, ve içine bir tatlı, ortalama burada bir tatlı kaşığı tereyağı var. Ee, ince ince dilimlendiği için size çok gelmesin. Şöyle bayağı ince. Bunu da ekleyerek tarifi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle alıyorum elimle. İsterseniz bu aşamada tel çırpıcıyla devam edin. Sonrasında muhakkak zaten elimize yoğurmaya geçmek zorundayız arkadaşlar. Bu aşamayı hızlandırmak için, çünkü tereyağımız sert görüyorsunuz. Ee, daha iyi yoğurabilme adına onu birazcık balçık kıvamına getirin. Çamurlaştırın yani. Çamurlaştırırsanız onu ezmek daha kolay olacaktır. Ve biraz daha un ilavesi yaparak onu bayağı homojen hale getirdim gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bu aşamaları yapmaktan sıkılıyorsanız unu birazcık daha fazla koyarak da yapabilirsiniz. Tel çırpıcım lavaboya gitti. Suyun içinde bekleyecek biraz. E biliyorsunuz e, ürünler kadar, yaptığımız ürünler kadar onların temizlemesi de çok önemli. Temizliği de çok önemli. Çünkü yapıştı mı hakikaten çıkması çok zor oluyor. Artık parmak uçlarımla devam ediyorum yapmaya. Hamurumun e, ılıklığı çok güzel. Şu anda mevsim kış ve Ocak ayındayız. E, bilmiyorum bu videoyu ne zaman izlersiniz. Bu mevsimde yapılan e, poğaçalarınız veya simitleriniz veya herhangi bir tarifleriniz daha geç kabaracağından her zaman ortamı ılık yapmalıyız arkadaşlar. Bu tariften e, ortalama sekiz tane e, simit çıkartabilirsiniz. Orta boylarda, çok iri olmayan. Ama isterseniz on tane de çıkartabilirsiniz. Boylarını biraz küçülterek, ama tepsiye irili ufaklı dizmiyoruz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Eğer birini ufak birini büyük yaparsanız e, biri kızarırken diğeri çiğ kalmaya başlar. E, böylece istenen bir görüntü elde edemezsiniz. Lütfen e, orantıya, e, ebatlara dikkat ederek yapalım. E, bunun unu şu anda iyi. Tezgaha alacağım ve orada devam edeceğim.
Şöyle ileri geri yaparak bastırma, yumruklama yapmıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle elinizle katlayarak da yapabilirsiniz. Şöyle. Ama bunu istemiyoruz. Ve hamurumu pürüzlü olan yerleri aşağıda birik, altını biriktirip yuvarladım. Şu gözenekleri görüyor musunuz? Bunlar birazdan pürüzsüzleşecek. Bunun bu şekilde görünmesi çok normal. Çünkü içinde zeytinyağı var, çünkü içinde tereyağı var, çünkü içinde süt var. Ee, bu ürünleri kullandığınızda e, ürününüzde, hamurunuzda böyle görüntüler vardır. Hamurunuzu önce tanımanızı istiyorum. E, altını unlamasanız da olur. Çünkü ben üzerine birazcık bir püf noktası daha veriyorum. Bu aşamada da birazcık üzerine mayalanmayı hızlandırmak için, çünkü zeytinyağı kabarmasını zorlaştırır. Yani yağlar ağırlık verir arkadaşlar hamurunuza. Bu yüzden e, zaten hava koşulları da soğuk. E, iki tane negatif etken varken e, ona yardımcı olmanız lazım. Bu yüzden etrafına birazcık su sıkıyorum. Normal oda sıcaklığında su. Elimle şöyle birazcık şöyle onu seviyorum, şöyle biraz yediriyorum. Sakın yağlamayın. Çiğ köfte mantığı gibi. Sadece üstünü birazcık ıslatıyoruz ve üzerine kapağını kapatıyoruz. İki kat kabarana kadar, yani boyunun iki katı olana kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Ee, ve bu şekli bir kere daha tepeden göstereyim. Ee, ellerimin yan taraflarını kullanıyorum, düzleştiriyorum. Sol elimi geri yöne, sağ elimi de diğer tarafa çevirerek burma şekli veriyorum arkadaşlar. Havaya kaldırdığınızda kendiliğinden dönüyor zaten. Bir tane daha yapalım. Ee, bunu yapı yapı eliniz inanın bana alışıyor. Hamurumuz yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamdaydı aslında. Ee, dinlendikçe düzeldi, kendine geldi. E, toplamda sekiz tane yaptık ve şimdi sulandırdığımız pekmeze bulayıyor, bulayıyoruz, bulama yapıyoruz ve susamlıyoruz.
Ve tepsiye aldık. Ee, bu şekilde tepsi mayasını bırakacağız arkadaşlar. Tepsi mayamızı aldı. Tepsi mayasını aldığını nasıl anlıyorsunuz? Aralarda boşluklar oluşuyor arkadaşlar. E, fırına sürmeden önce güzelce suyla, su sprey aracılığıyla spreyliyoruz, sıkıyoruz suyumuzu ve hemen fırına alacağız. Ayrıca fırına da bir kap e, içinde ısıya dayanıklı bir su da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve fırına alıyoruz. iki yüz otuz dereceyle başlayın. on dakika sonra yüz seksen dereceye düşürün.